Merhaba arkadaşlar, ben Aşkalar grubundan Cemre.
Ben de Aşkalar grubundan Yağmur.
Bugün sizlerle birlikte İsrail markalarının ne kadar kötü olduğunu göstermeye çalışacağız.
Vur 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 vur, Siyonizme vur. Vur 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 vur, emperyalizme vur. Vur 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 vur, diktatörlere vur. Vur, zalimlere vur. Vur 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 vur, Siyonizme vur. Vur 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 vur, emperyalizme vur.
Süpermarketler İsrail ürünlerini satarken yasa dışı İsrail yerleşmelerinin devam eden varlığından Filistin topraklarının ve kaynaklarının sömürgeleştirilmesinden kar elde ediliyor. İsrail ordusu iki bin yirmi ikide Filistinlilere ait dokuz yüz elli ev ve yüz on üç bin dört yüz otuz beş dönüm araziye el koydu. Çoğu zeytin ağacı ve dokuz yüz çeşit meyve ağacını da çeşitli şekillerde telef etti. Buna rağmen hala İsrail ürünlerini kullanmak sizin vicdanınıza kalmıştır.
Filistin'deki kardeşlerimizin de yaşama hakkı var.
Filistin için özgürlük istiyoruz.